Bu bizim açık.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar 2 3 3 oldu lan.
Pardon, üçüncü bölümünü çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü 10 dakika süre olduğu için yetmiyor.
Evet. Arkadaşlar burayı nasıl yapacağız? Bilmiyoruz. Yani lan takıldı. Oh lan.
Sanırım arkadaşlar bir yeniden yapmayı deneyelim.
Bir şey yap. Ben şöyle
Şimdi biz bunu yaptık. Buradan böyle çıkacağım.
O kutu bir işe yarıyor bence.
Bu kutuyu ya bence yeniden mi başlatalım?
Hiçbir şey yaramıyor. Yok. Dur. Yeniden başlayalım. Şimdi tamam, ben kutuyu alacağım, buraya çıkacağım. Ama sonra o kutuyla bir şey mi yapıyoruz?
Evet. Siz galiba şuraya koyacaksınız.
Atı anladım.
Ne? Gel bir yapalım.
Dur ben o kutuyu, ama ben bu kutuyu buraya nasıl çıkaracağım?
Çıkartamaz.
İşte.
Taşıyamıyorum ama.
Keşke normal hırsız kardeşleri olsaydı.
Hadi.
Yani gidemiyorum lan.
Ha şey pardon. Şöyle arka...
Nana.
Lan! <laughs> Arkadaşlar karakter baka giriyor ya.
Ne.
Oba tok tok oba oba oba.
Hadi hadi. Süremiz az. Dur şöyle. İşte.
Ya seni ben kafana dikeyim.
<laughs> Ya. Hayır.
Ya senin ben. Senin kafan başka. Boş ver olay kötü.
Arkadaşlar benim akıllılığım sayesinde. Oba. Oba. Hop. Gel lan sen hıyardır. Hıçı. Ben ninja adam. 31.
Ninja Adam 31.
Na na na.
Yakında sinemalarda.
Na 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 na. Oldu. Tamam. Hop hop. Hop hop hop.
Hop onu yaptık.
Tamam işte. Sen öyle yapıyorsun. Ben dur. Ma. Onu oraya götür.
He biz bunu buraya ittireceğiz, sen de bunu tutuklayacaksın. Aa tamam.
Tamam. Çabuk o zaman oradan oraya geç.
Aa doğru gerçekten.
Çabuk. Yes. Oyun bitti. Ay oyun bitti diyorum.
Bölüm bitti arkadaşlar. Şimdi hemen 19.
En zor, çok zordu.
bölümü sanırım.
Çok zordu la. Hadi hadi kolay olsun kolay.
19.
Burada ne yapacağımı anladım. Bunu oraya...
Got ya. <laughs> Arkadaşlar level 19'un altına bak. Got ya.
Onun yerine T olsun. Hadi hadi hemen kırmızı düğmeye bas.
Ya Allah.
Ay kırmızı ana. Ben yanlış yaptım. Dibimdeki kutuyu ne yapacağım ben şimdi? Aşağı.
He sen onu ittireceksin. Bu aşağı gelecek. Bu da yansımayla birlikte bunu tutuklayacağız.
Tamam mavi düğme. Aa o basıyor zaten. Ay yok basamıyor. Sen bir kırmızı düğmeye bas bakayım.
Lan ne mi? Sen buraya çıkabilir mi? Yok. Heh.
Lan.
Kaldır.
Tamam ben amele iş yapacağım. Aç o kırmızıyı aç. Yeşile basacağım. Burası açıldı.
Aa, şimdi mavi düğme.
Mavi nasıl basılıyor? Mavi mi?
Sanırım aşağı ineceğim.
O aşağı düşecek. Yok aşağı da düşmüyor. Tamam ben anladım. Lan. Aa yeşil düğme nerede? Aa onu kapatmam, açmam lazım benim. Yani kapatmam lazım.
Ulala u. Tıçma tralala.
Aç şurayı. Ben buradan aç bir, sen aç bir orayı.
Amele iş yapıyoruz arkadaşlar. Ya senin kafan.
Tamam oradan nasıl geçeceğiz? Bak ben buraya geldim he.
Senin kafan.
Ne yapacağım lan ben? Abi burada ne yapacağız?
Arkadaşlar yani biz bunu nasıl
Bence bunu başka bir yere mi götüreceğim bilmiyorum. Ben yeşili bak. Bununla bak şu var ya şu arkadaşlar elimle göstereyim.
Hı.
Şu yeşil, şu bu adam şu yeşilin altındayken ben o düğmeye basacağım ki adam ölecek.
Geçmiyor ki o taraf. Bak.
Tamam nasıl yapacağız o zaman?
Bak geçmiyor.
Tamam sen haydi kırmızı düğmeye bas.
Ha sahibim senin kapını.
Kırmızı düğmeye bas.
Sahibim senin kapını.
Buraya çıkamıyorum. Buna bastım. Buna geri bastım. Sonra buna geri bastım. Sonra senin üstüne çıktım, bunun üstüne çıktım.
Bu arada bir bu tuş açmıyor mu?
Açmıyor. Tamam. Oraya gitti. Mavi düğme açmak için oraya gitmek lazım ama nasıl? Orayı açmamız lazım bizim.
Anladım. O maviyi geri açacaksın. Bu zaten ama yok bunu.
Dur bir şey deneyeceğim. Aklıma bir şey geldi.
He anladım. Bunu açacaksın. Sonra sen geri buradan çıkacaksın. Bunu açacaksın. Bu da buraya düşecek.
Tamam. Tamam. Ben bunu kapatınca ben buradan nasıl çıkacağım?
Lan hayır bir dakika.
Dur dur. Dur.
Şimdi sen buradan gideceksin. Buna basacaksın ya. Bu buradan düşecek. Buna basacak zaten otomatik.
Dur sen şunu biz zıplayamıyorum değil mi? Keşke zıplayalım.
Yok.
Tamam bir ilk sen dediğini yapalım. İlk önce bir yeşili kapatmaya gidiyorum.
Yeşili kapat. Sonra buradan çık. Bunu açın.
Tamam işte nasıl çıkacağım? Bak yeşili kapattım. Bak nasıl çıkacağım? Ben onu anlatmaya çalışıyorum sana.
Ha.
Ay bas. Orada aşağıda düşmek. Ama burada gizli bir şeyler mi var la? Burada yok.
Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız?
Aç bak, bas bir.
Ne oldu Elif?
Aklıma bir şey geldi ama olur mu?
Şimdi sen sarıya bas, sarıya bas, sarıya bas, sarıya bas.
Ben basamıyorum ki. Ben geçemem.
Abi aklıma bir şey geldi, olur mu?
Kırmızıya bas o zaman. Ya nasıl ne Elif?
Aklıma bir şey geldi, olur mu?
He.
Bak şurada kutu var ya.
Hı.
Şurada ne? He doğru burası.
Olmaz Elif. Biz bu bölümü yapmış mıydık önceden? Bence oyunda bir...
Sen dur. Sarı düğmeye bas bir. Sen bas sarı düğmeye.
Geçemiyorum lan. Duvarın arkasından geçemiyorum.
He, geçemiyorum. Arkadaşlar biz bir video dolduralım. Bu bölümü araştıralım arkadaşlar. Bakalım eğer...
Birazdan geri geleceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapatmayacağım. Durduracağım. Lütfen birkaç dakika bekleyin.
Evet.
Arkadaşlar yeniden.
Arkadaşlar ben nasıl çözüleceğini buldum.
Evet arkadaşlar.
Vurdun.
Lan next level niye dedin?
Lan lan.
<laughs> Neyse. Kaçta 19'daydık.
Bakın.
Arkadaşlar ben buldum nasıl yapacağım. Bakın. Arkadaşlar ilk önce şunu... Neyse tamam ben alırım o parayı. Ben alırım. Neyse.
Bir şey olmadı.
Şunu ilk önce şöyle devirmeden yapacağız arkadaşlar.
Ha!
<laughs> Ya bir şey olmaz. Kırmızı düğmeye basacak. Ben böyle bunu gel. Ben bunu böyle çekeceğim.
Nasıl çekeceğim lan?
Sonra bunu böyle yapacağım. Bu da gidecek orada enayi gibi olacak. Oğlum, iyi ki de bulmuşum abi.
Parayı al. Parayı al. Hakikaten ha.
Orada şimdi...
Oğlum var ya 3 dakikamız kaldı. Çabuk olmamız lazım. Çabuk çabuk çabuk.
Pardon yeşile basıyorum. Yeşil yeşil.
Çabuk oğlum lan çabuk.
Lan dur. Şimdi ben bunun aşağı gitmesini bekleyeceğim. Furkan sadece o kırmızı düğmeye basacak.
2 saat.
Başka bir şey yapmayacak. Ve bu da tutuklanıp
Ya seni ben ya.
ya çabuk arkadaşlar video kapanırsa görüşürüz. Görüşmek üzere. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Çabuk çabuk boşver parayı. Çabuk çabuk çabuk.
Al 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 koş lan. Bu oyunu sadece benim yaptığım şey kırmızı butona basmak.
Allah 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 saldır.
Lan mal onu buraya çekecektin. Ya mal Halit ya mal. Lan onu buraya çekeceğim buraya. Ya salak.
Gel gel şuraya. Gel gel gel. Tamam orada kaldı.
Ya mal ya.
Koş koş koş.
Koş oğlum. Koş.
Hadi. Geber.
8 dakikamız falan kalmıştır koş.
Ay yeşil açmayı unuttum.
Bir videoyu bu kadar uğraştık hadi ya. Oğlum hadi lan.
Lan tamam dur sabret bitirdik.
Lan.
La.
Dur. Ya mal Halit ya mal.
Ne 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 ne.
Tam gidiyor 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 kaç kaç.
İşte bu.
Helal lan.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ya dur dur dur. Kaç dakikamız var?
Dur, dur. Bakıyorum. Yok yok.
9 dakika. Ay, oğlum bir dakika. Bir dakikada yaparız. Bir dakikada yaparız. Hadi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ve bu çok zor. Bence şimdiden pes edelim. Ne yapacağız?
Pes etmeyeceğiz, yapacağız.
Ha, o oraya geçecek, bu oraya geçecek. Ben de şöyle zıplayacağım. O yeşil açacak.
O adam ölecek.
oradan ölecek.
Tamam. O adam öldü. Birincisi gitti.
Ben şurada, şöyle çabuk o.
Arkadaşlar şimdi kesin birazdan oyun yani video duracak. Hemen arkasından dördüncüyü çekeceğiz hızlıca.
Bak bakayım çabuk çabuk. Lan Çık oradan.
Ben ne yapacağım? Ha, koş. Yap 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 yap.
Tamam onu oraya koydum,
Şunu şuraya aldım.
Lan tutuklasana çık.
Ben nasıl yapacağım onu?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı Arkadaşlar bir video
Görüşürüz.